Hoş geldiniz. Önce fotoğraf alalım.
Ben şuradan fotoğraf alayım hemen.
Bir fotoğraf alanlara müsaade etsenize Okan var.
Sendeyiz Burcu Hanım. Buradayız.
Hadi pardon.
Sendeyiz.
Gel abi. Ha.
Evet, ben rica edeceğim bozmadan.
Biraz daha alsam ben de görsem.
Bir tane daha. Bir tane daha. Buyurun, röportaj alabilirim.
Buyurun. Evet, hoş geldiniz Burcu Hanım.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız? Nasıl enerji?
Teşekkürler. Başka Bir Sen filmi Giray Bey ve Ezgi Mola'nın başrolünde oynadı.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Valla uzun zamandır sinemaya gitmiyordum desem yalan olur. Bu ara çok sinemaya gitmeye başladım. Oscar'lardan sonra da bütün filmleri tekrar izliyorum başka sinema adı altında. Şimdi de hem beraber yeni set paylaştığım Giray'ı ve sevgili Ezgi'yi izlemeye geldim. Öyle.
Biraz fantastik bir film. Başlarına kaza gelen çift her gün başka bir yerde uyanıyor, başka bir bedende.
Başka bir sen olarak.
Evet, başka bir sen olarak uyanıyor.
<laughs>
Siz neler söyleyeceksiniz bu konuyla?
Ben de yani hani hiç Giray'la konuşmadım film hakkında. Merak ediyorum. İzlediğim fragmandan izlediğim kadarıyla gayet ilgi çekici bir film.
Hı hı.
Başka bir sen olarak uyanacak olsanız nasıl bir burcu olarak uyanmak istersiniz efendim?
Yani kendi halimden çok memnunum.
Vallahi.
<laughs> Evet. O yüzden böyle devam etmek isterdim.
Londra'yı soralım. Londra'dan da ev aldınız galiba. Öyle haber çıktı. Evlendi diye bir haber çıktı da. <laughs> Ev aldı.
Aa, benim hiç haberim <laughs> yok öyle bir şey. Yani tabii istiyorum.
Londra günlüklerini soralım o zaman. Nasıl geçiyor?
Londra'dan döneli çok oldu aslında. Bir sene olacak neredeyse. Hatta geçen onu düşünüyordum. Bir yıl olmuş gidip geleli diye. Güzel geçti Londra'daki zamanlarım. Aslında yazın da bayağı vakit geçirdim, tatil yaptım. Güzel de özlüyorum ama tekrar bir gitmeyi düşünüyorum bir iki üç günlük.
Hı hı.
Müzikalleri izlemeyi, yine oyun izlemeyi.
Oscar'ı nasıl buldunuz? Oscar'da verilen ödüller size doğru muydu? Yorumunuz nedir?
Yani bütün filmleri izlemedim şimdi yalan söylemeyeyim ama izlediğim filmlerde hani yani eskiden verilen Oscar'lara baktığımızda şu anda tabii ben de şaşırdım.
Hı hı.
Yani hani bir oyuncu olarak ve sektörden biri olarak şaşkınım diyebilirim. <laughs> Daha fazla yorum yapmayayım. Daha dün çünkü filmi izledim. Bayağı şaşırdım.
Nasıl aldı Oscar ödülü?
Efendim, sosyal medya paylaşımlarınız, özellikle videolarınız ve fotoğraflarınız çok konuşuluyor. Altındaki yorumları okuyor musunuz?
Yok, okuyamıyorum.
Sosyal medyada şimdi yepyeni bir akım var. Türkan Şoray makyajı.
Evet, gördüm gördüm.
Denediniz mi, dener misiniz?
Denemedim ama muhtemelen zaten hani Türk olduğum için ona benzer makyajlar daha önce yapmışımdır. Çok da beğendim yani. Hani bizden, bizim özümüzden olan bir şeyin bu kadar popüler olması ve herkesin Türk müziklerini, aynı zamanda Türk sanatçılarını tekrar görüyor olması çok gururlandım. Hoşuma gitti.
Şimdi Sultan'ın da hayatının film olması gündemde. Teklif gelse düşünür müsünüz?
Aa, Evet.
Peki efendim.
Peki var mı bir proje hazırlığı? Var mı sürprizler bize paylaşabileceğiniz?
Yani
Menajerinize bak. <laughs> Sizi de alalım şöyle.
Ya sevenleriniz de bekliyor. Çok oldu çünkü.
evet, ben de istiyorum. Yani ben de güzel bir iş yapmak istiyorum. Okuduğumuz işler vardı. Şimdi de tam yani anlaştık, anlaşmak üzere diyebileceğim bir iş var. Bakalım.
Tarih verebiliyor muyuz geri dönüşle ilgili?
Yani yok ama hep biliyorsunuz siz de artık bütün oyunculardan hemen her şey çok kısa bir zamanda netleşiyor, sete çıkılıyor. Ben de yani bu hafta belli olur muhtemelen.
Mevsim verebiliyor muyuz? Yaz falan diyebiliyor muyuz? Sanki öyle dedikodular da vardı çünkü yaza sete çıkacak diye.
Yok, yaza sete çıkmayacağım. Öyle bir şey yok.
Peki.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi seyirler.
Kendinize iyi bakın.
Bir fotoğraf alabilir miyim?